Evet, şimdi patlatmadan önce birkaç bilgi vermek istiyorum. Şu soket airbag'inizin, hava yastığınızın daha doğrusu altındaki barutun, eee, kapsülüne giriyor bu soket. Bu soketle beraber <clears throat> yani biz şu an bunu bu şekilde bağladık patlatmak için. Bu da direksiyonunuzun altındaki, e, normal adı, bilinen adı zemberek. Biz airbag sargısı diyoruz. Direksiyonunuzun altında olur.
Monte ediyoruz.
Bu şekilde direksiyonla beraber döner.
Basınçtan dolayı
Genelde bu kablolar kopuyor. Bunun içinden sargısı var.
basınçtan dolayı patlamasın diye bize zarar vermesin.
Ee, <clears throat> kablosu koptuğunda airbag lambanız yanıyor. Genelde çoğu kişinin başına gelmiştir. Biz de şimdi birazdan patlatıyoruz.
Bize zarar vermesin, çevreye zarar vermesin diye test amaçlı olduğu için kontrol yapmamız gerekiyor. O yüzden mengeneye bunu sıkıca sabitliyoruz. Ee, gövde burada sabit kalacak, aracın direksiyonundaymış gibi veya tordosunda veya yan perde hava yastıklarındaymış gibi sabit kalacak. Sadece suratımızı kaza anında direksiyona vurmamak için bize yardımcı oluyor bu. İlk yardım vazifesi veriyor kaza anında bir nebze. Onun için sadece bu hava yastığı dediğimiz tabirle içindeki şu bez parçası barutun basıncı ile beraber ateşleme sonucu barutun basıncı ile beraber açılacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Buradan kablomuzu uzattık. Bakalım bir aksilik olmazsa aküden artı eksi vererek devre yaptıracağız. Patlayacak mı göreceğiz. Devre vererek patlattık şu anda. İçinden dumanlar çıkıyor. Bu barutun dumanı. Görüyorsunuz. Araçta bu şekilde patlıyor bu. Bakın az önceki mengeneye bağlamış olduğumuz haznemiz burası. Bu içindeki barut patladı. <coughs> Ve hava yastığı şişti. Az önce sarılı olan hava yastığımız şişti. Bu şekilde oluyor araçlarda.
Şişip tekrar iniyor değil mi bu?
Şimdi aracın gösterelim abi örnek olarak gel. Bu araçta yüksek bir sesle patlıyor barut ama kaza esnasında kaza daha gürültülü olduğu için bunu duyamıyorsunuz.
Duymuyorsun, duymuyorsun.
Bakın bu şekilde, biraz sıcak tabi, tutamıyorum. Bu şekilde direksiyonda. Evet, bu şekilde.
Bu şiş. Şişip ve iniyor anında.
Evet, bu şekildedir. Ama e, bunu biz gö- göstermek istedik bilmeyen arkadaşlarımız ve ustalarımız için ama Allah kimseye bu hava yastığını açtırmayı nasip etmesin inşallah.
Amin amin.